Ben Bekir Yazgan, Pizza Tomato Limited şirketinin marka kurucusuyum. Pizza Tomato bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İzmir'de kuruldu. İlk şubemizi Marmaris'te açarak faaliyetlerimize başladık. Ben bir iş insanı olarak yıllarca hizmet sektöründe hizmet verdim. Son yirmi yıldır da gıda sektöründe hizmet veriyorum. Bu markayı oluştururken ki hedefimiz Pizza Tomato'yu Türkiye'nin seçkin markalar arasında yerini almasıydı. Biz bu süreci başlattık doksan dokuz yılında. O gündür bugündür hızla devam ediyoruz. Pizza Tomato'nun hayat hikayesi çok önemli. Çünkü Pizza Tomato bu kadar büyük markaların arasında kendine yer bulmuş, ürün yelpazesini oluşturmuş, mağaza konseptini oluşturmuş, mağaza seçeneklerini oluşturmuş, kendine özgün bir marka ve kendine özgün bir sektör lideri olma yolunda hızla devam ediyor. Pizza Tomato'nun sürecine baktığımızda sadece pizzayla başlayan bir ürün yelpazesinden bugün ellinin üzerinde ürün yelpazesini oluşturduk. Tabii ki bunları yaparken şubelerin konseptini de geliştirdik. Eskiden tahta sandalyeler üzerinde oturan misafirlerimiz şimdi birbirinden konforlu koltuklarda misafir ediyoruz. Onun için bu süreci de marka olarak ilk biz başlattık. Bugün Türkiye'nin her yerindeki diğer markalar da bizi taklit ederek devam ediyor. Pizza Tomato'yu oluştururken hedeflerimizde sektörün lideri olsun yolunda ilerlerken tabii ki biz bu seksen bir ilde öncelikle yolumuza devam etmekti ve uluslararası bir marka olma yolunda da hızla yol kat etmeye çalışıyoruz. Pizza Tomato'nun birbirinden seçkin ürün yelpazesi olduğu gibi birbirinden seçkin de yöneticileri bulunmaktadır. Bunların hepsi konusunda deneyimli, birbirinden becerikli insanlarla yolumuza devam ediyoruz. Pizza Tomato'yu her zaman her yerde en iyi temsil eden kadrolarla çalışıyoruz. Markamızı bayilik sistemiyle büyütüyoruz. Türkiye'nin yedi bölgesinde bayiler oluşturmaya başladık. Bugün e, Güneydoğu bölgesinde, Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, Marmara bölgesinde yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Bu bölgelerde önümüzdeki süreçte distribütörlükler oluşturarak yolumuza devam edeceğiz. Biz bu yedi bölgede distribütör olarak işimize devam etmek istiyoruz. Bizim hedefimiz tamamen müşteri odaklı, müşteri memnuniyeti odaklı ve kalite odaklı çalışıyoruz. O yüzden yetişebildiğimiz noktalarda kendimiz, yetişemediğimiz noktalarda da distribütör aracılarla biz kaliteden ödün vermeden, denetimden ödün vermeden yolumuza devam etmek istiyoruz. Pizza Tomato dört konseptten oluşuyor. Bu konseptlerimiz Express konsepti, restoran konsepti, A V M konsepti, bir de Kafe restoran konsepti. Tabii bu konseptleri seçerken neden bu kadar seçenek sundunuz diyecek olursanız tamamen müşteri bütçesine uygun bir seçim yaptık. Bunun yanında da tabii ki şehirlerin, özellikle metropol şehirlerin hızlı trafiğinde insanlara daha hızlı paket servisi oluşturalım diye ekspres servisi oluşturduk. Buradaki amacımız iş yerlerine, evlere, plazalara hızlı paket servisi oluşturmak. Restoran servislerimizde ise tamamen ellinin üzerindeki ürün yelpazesiyle hizmet vermek. Hem misafirlerimizi restoranlarımızda hem de ev ve iş yerlerine paket servisiyle hizmet veriyoruz. Tabii ki restoranlarımızda biraz daha konforu ön planda tutuyoruz. Çünkü engelli lavaboları, çocuk bakım odaları, çocuk oyun parkları gibi seçenekler de sunuyoruz şubelerimizde. O yüzden restoran bölümlerimizdeki metrekarelerimiz yüz yüz elli metrekare arasında bir metraj istiyoruz. Ekspres konseptlerimizde elli altmış metrekare aralığındaki yerler bizim için yeterli oluyor. Akabinde kafe restoran konusunda da tabii ki insanlar özellikle üniversite bölgesinde, genç nüfusun bulunduğu bölgelerde ihtiyaç oluyor. Sonuçta yemekten sonra insanlar bir oturup dinlenmek istiyor, yanında bir kahve içmek istiyor, bir çay içmek istiyor. Biz bu hizmeti de kafe restorantımız için de müşterilerimizden mahrum olmasın diye böyle bir konsepte koyduk ve bunda da çok ciddi anlamda bir rağbet görüyoruz. Biz de memnunuz. Misafirlerimizin de gelen tepkilere de baktığımızda onlarda da bir memnuniyet söz konusu. Pizza Tomato'yu yedi bölgede oluştururken her bölgenin dokusuna uygun da konseptler oluşturuyoruz. Yani bizim standartlarımız belli ama şube içindeki dekorasyonda da o bölgenin dokularına da uygun bir konsept elde ediyoruz. Bu da bölgenin halkına çok daha bir etki ediyor. Bundan da son derece memnunuz. Pizza Tomato bugün ellinin üzerinde ürün yelpazesi oluştururken Ar-Ge'miz de hiç durmadan çalışıyor. Ar-Ge'mizi de günün şartlarına göre ve günün teknolojisine göre, müşteri taleplerine göre sürekli ürün grubumuzu güncelliyoruz. Modası geçmiş restoranttaki konseptlerimizi sürekli yenileyerek daha iyi, daha güzel, daha lezzetli ürün ve konsept yaratmaya çalışıyoruz. Tabii ki bunları yaparken arkamızda çok ciddi bir ekip var. Ar-Ge ekibimiz var. Hizmet anlamında operasyon ekiplerimiz var. Satın almada, muhasebede ve hukuki işlerde avukatlarımız ve çalışanlarımız var. Bunun yanı sıra mühendisimiz var, mimarımız var. Bunlar şubenin konseptlerinde yatırımcılarımıza çok ciddi anlamda destek veriyorlar. Biz müşterilerimizin ve misafirlerimizin en iyi hizmeti alabilmesi için merkez olarak en iyi yapmaya gayret ediyoruz. Pizza Tomato her zaman kendini geliştiren genç, dinamik bir firma. Bundan sonra da aynı dinamikliğimizi ve heyecanımızı devam ettirerek yolumuza devam etmek istiyoruz. Bayilerimize vermiş olduğumuz, aslında bayi de demek istemiyorum, İş ortaklarımıza vermiş olduğumuz en iyi hizmetlerden bir tanesi reklam desteği. Bu reklamla ilgili de satışlarını artırarak, cirolarına katkı sağlayarak, kazançlarını artırarak yollarına devam etmesi konusunda sürekli bayilerimiz, iş ortaklarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Şubelerimizde satış olarak yemek sepeti ve yemek platformlarının tamamı, paket servisi ve restoran servisi üç ana alanda hizmet veriyoruz misafirlerimize. Son derece hızlı, etkili ve güler yüzlü hizmetlerle misafirlerimizi e, mutlu etmek için Hiç durmadan eğitimlerimize de devam ediyoruz. Bununla beraber bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin yedi bölgesinde şube sayımızı hızla artırarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Biz sosyal sorumluluk projelerinde de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bölgedeki bize ihtiyacı olan her alanda, işte okullara, eğitim kurumlarına, sosyal alanlara, LÖSEV'e, buna benzer bize ihtiyacı olan hangi kurum varsa o kurumlara da bir sosyal sorumluluk altında hizmet vermek için elimizden geldiği kadar gayretli hareket ediyoruz. Pizza Tomato'yu bundan sonraki süreçte daha ileriye götürmek için hiç durmadan, duraksamadan çalışmaya devam ediyoruz.